Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Ro Brawl Stars kanalından komik anlar, fail'lar ve şaşırtıcı anlar izleyeceğiz. Bu videoda her güldüğümde veyahut da şaşırdığımda hesabıma yeni bir kostüm alacağım. Bu anda seviye bir hesabımın içerisindeyim arkadaşlar. Toplamda seksen beş tane karakter var. Bazı karakterlerde kostüm bulunmuyor bu hesapta. O karakterleri de ben çarkın içerisine yazdım. Bazıları indirimli kostümler, bazıları da hiç kostüm bulunmayan karakterler. Dediğim gibi her şaşırdığımızda veyahut da güldüğümüzde kostüm alacağız. Bakalım Ro Brawl Stars'ın videosunda bu arada yorumların en üstüne de sabitleyeceğim arkadaşlar. Videonun orijinal halinde oradan izleyebilirsiniz diyorum. on yedi dakika toplamda ama on yedi dakika ben izlemem. Bir on dakika yine izleriz her zaman olduğu gibi. Bakalım. Güzel bir yakalanış. Yani normalde hesabımı veririm isimli bir challenge yapıyordum hatırlarsanız arkadaşlar. Bu sefer yani hani çok zorlamayayım dedim. Kostüm için kendimi de kasmayacağım. Çok bir böyle değişik bir an olursa patlarım yani. Güzel bir an yine, tamam. Daha çok erken. Şaşırmak ve gülmek için çok erken. Basit bir gol. Yani atılabilir bir gol. Şaşırmıyorum ve gülmüyorum hala. Mortis geliyor. Mortis. Sen Taret'e bir bayıldın kral sanki. Hiç adam umursamadı bile seni orada. Bir, bir saldırdı orada. Güzel bir balon geldi. Mortis de ilerliyor. Buna şaşırmamak biraz zordu. Biraz zorladı bu adam. Evet. Ulti ile beraber gidiyor. Tamam. Attı golü. Olabilir böyle şeyler. Bu da çok şaşırtıcı değildi. üç tane Edgar var. Anlıyorum. Anlıyorum. üç versus bir. Oha ama artık arkadaş ya. Bu bölümde kendimi çok tutmayacağımı söylemiştim. Bu ne abi, sen nasıl kestin bunları bu kadar böyle ya? altı yüklü adam da var. Çok çabuk öldüler. Ya yani hesabımı verirken kendimi tutuyorum da buna da tutamam arkadaş. Adam çok iyi oynamış burada. O zaman direkt çarkımı çeviriyorum arkadaşlar. Bu bölümde biraz daha rahat olacağımı söylemiştim. Jessie geldi ilk olarak. Abi Jessie karakterinde indirimli bir kostüm vardı. Onu alacağız. Güzel. Bence bu güzel oldu abi. Jessie'de aslında kostüm vardı ama bence yüz otuz dokuz elmasa Skadi Jessie'yi almak iyi bir şey. Buna ben yüz otuz dokuz elması verdim. Videoya da yani daha birinci dakikadan kostüm alarak başlamış olduk ama güzel bir kostüm aldık. Genelde çarka yazdığım karakterlerin kostümleri de bu şekilde güzel kostümler bu arada. Hani böyle düşük kostümler almayacağım bu videoda. Tamam, şimdi videomuza geri döndük. Bir canla gerçekten kesiyorsun. Tebrik ediyorum. Hemen şaşırmak istemedim tekrardan. Daha şimdi kostüm aldım. Tamam, benim yerime ablalar güldü orada, o yüzden yine gülmedim ben. Bu video neden bu kadar zorlayıcı olmuş peki? Ben onu anlayamadım. Nasıl böyle denk geldi? Hani
I can't believe you've done this.
Buna nasıl tepki vermeyeyim ben? Şimdi sessiz kalmak durumunda kalıyorum.
Oh, sweetie.
Hiçbir şey diyemiyorum. Adamlar inanılmaz gameplay'ler sergiliyor şu anda. Bu şaşırma sayılıyor mu? İnanılmaz gameplay sergiliyor. Sayılmıyor herhalde. Ama ya yeter artık, oha ya. beş tane kesit üst üste. Abi ikinci dakikadayım daha. Nasıl bu kadar iyi şeyler gel koymuş bu videoya bu adam? Bu sefer inanılmaz şeyler koymuş her seferinde. Tamam, buna bir şey yapmıyorum. Bir tane daha kostüm almam lazım şu anda abi. dört tane üst üste geldi. Bu bölüm neden böyle başladı hiç anlamadım. Bir tane daha çarkı çevirdim arkadaş. Bu bölüm bizi bu adam batıracak herhalde. Evet, bu sefer de Sandy geldi. Sandy'deki hedeflediğim kostüm de yine bu arada mücevherli kostüm değil de elmaslı kostümdü. Bu yüzden arkadaşlar şöyle, nerede Sandy'yi bir bulmam lazım. Heh, şurada uykucu Sandy'miz burada. Ben Koya Sandy'yi alayım dedim ya. yüz kırk dokuz elmasa bence çok güzel bir kostüm. Yalnız bak bakıyorum şu anda da üçüncü dördüncü dakikada hani bu kadar hızlı kostüm almış olmak biraz iyi değil. Kendimi birazcık tutacağım. Kendimi birazcık daha tutmazsam çünkü bütün elmas zaten bitecek böyle. Şimdi seç tuşuna da basıyorum. Sandy'de de artık hesapta güzel bir kostümümüz oldu. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir kostüm yokmuş zaten. Hatta yeri gelmişken Jessie'yi de göstereyim. Jessie'de süper ender kostüm vardı. Bir de beleş kostüm vardı. Abi de oyuncak bebek Jessie de varmış ama Skadi Jessie tabii ki bence şu anda hepsinden daha iyi. Tamam, devam ediyoruz. Gerçekten artık sakin kalmam lazım. Bakalım neler yapacak bu arkadaş. Bug'a girdi. Bence çok da bir olay yok. Planlı bir çekim. Yine çok bir olay yok. Sakinim şu anda. Artık biraz sakinleşmem lazım. Kısa sürede çok fazla kostüm aldığım için. Alkış modunu açalım bence artık. Burada tebrik etmek istiyorum ben. Güzel bir trick shot diyecektim, diyemedim. Kaldı öyle. Çünkü kaldı. Güzel bir savunma. Yine alkış alkış modunu unutmuşum ben ya. Doğru, biz her şeyi alkışlıyorduk abi. Alkış, bravo, tebrik ederim. Gerçekten. Chuck'la beraber soygunda bu kadar. Kanka bacı öldüren nasıl bir nick tam olarak onu anlamadım ben. Kendisi bayıldı bu arada. Tamam peki. Olabilir böyle şeyler. bir vs iki geliyor sanırım. O mantarları yedin sen. Daha sonrasında Bro'u kestin. Geri döndüğün zaman da diğerini kestin. Güzel bir gameplay. Güzel bir gameplay. Şaşırmıyoruz hala. Frank'ten bir ulti gelir yalnız arkadaşlar. Dikkat edin diyeceğim de gelmedi. Edgar'da bir şeyler var sanki. Güzel bir pas. Tebrik ediyoruz kendisini. Takım arkadaşından dislike'ı da yedi bu arada. Hak ettiği bir dislike olarak bakıyorum ben olaya.
Acaba Lily'de aksesuar yok muydu diye bir düşünce geldi kafama. Bilmiyorum. Belki de yoktu. Orasını bilemiyorum. Edgar atladı ve Surge de atladı. Olabilir, tesadüf. Yani böyle tesadüfler olur. Gol gelmeyecek muhtemelen ama nasıl gelmeyecek? Shelly ile beraber gelmeyecek ve bir versus üç geldi. Güzel hareketler, güzel hareketler. Komik bir şey dönmüyor bu arada. Genel olarak hep hala şaşırtacak şeyler var. Mesela Bibi burada kördü. Gördünüz arkadaşlar. Hep arkasına arkasına ateş etti. Kral yani şaşırmadım tamam da sen orada o kadar ultiyi nasıl attın sadece? Onu kaçırdım. Ona bir bakmak istiyorum ben. O kadar ulti. Abi ha, mutasyon var. Tamam okey ya. Ben mutasyon olduğunu fark etmedim. Eski bir kesitmiş. Video yeni. Onu anlamamıştım. Anladım şu anda. Peki. Olabilir böyle şeyler. Son saniyeydi ve son saniyede kaçabilecek mi oradan? yirmi dört canı var şu anda. Ulti ile beraber öldü. Kötü bir denk geliş. Yani şanssızlık, yapacak çok bir şey yok. Mortis'e pas verdi. Güzel bir pas. Mortis atacaksın değil mi? Tamam. Yani bu Willow'a yazar dostum. Senlik çok bir şey yok sanki. Adam gitti zannediyorlar değil mi? Güzel bir gameplay. dört canla evet alamadı. Bizim Nani halletti. iki versus bir buradan. Bu adamı alkışlarız. Alkışı hak etti. Üçüncü de geldi. Alkışa devam. Bak görmüş olduğunuz gibi o da alkışlıyor zaten. Gale'dan trick shot mı? Güzel bir trick shot yine. Tamam. Hala şaşırmıyorum. Sakinim. Komik an olsun ama birazcık. Komik an da istiyorum artık ben ya. Biraz zıplamadın sen oraya ama. Çünkü aksesuarın dolmadı senin değil mi? O yüzden zıplayamadın diye tahmin ediyorum. Hepsini oraya attı. Aldılar. Ve ultileri de yok yani. Hiçbir şey yapamıyorlar. Rakibe pas vermeyin artık kardeşim ama siz de. Gerçi ben de bazen yapıyorum. Nadiren olsa da oluyor. Hani anlık o topu beklemiyorken rastgele bir yerlere atabiliyorsunuz. Böyle şeyler yaşanabiliyor. Yani Janet'la beraber bu kadar ulti doldurma dışı etkeni anlıyorum ama gerçekten güzel bir gameplay dostum. Güzel bir gameplay. O yüzden ne yapıyoruz? Alkışlıyoruz yine. Neden karanlık bu kadar? Neden bu kadar karanlık? Bravo. Bravo, güzel. Ama sanki ha, kesti kesti kesti. Son saniyede elli canla kesti bu arada. Şaşırtıcı bir şey gelirse kendimi bırakırım bu saatten sonra bu arada. Bence çok güzel dayandık şu ana kadar çünkü. Bakayım bir şöyle. Evet, güzel dayanmışız gerçekten. Sen orada sanki bir yakalanacaksın gibi ama. Ya bu kesit neden var onu anlamadım. Bu çok basit bir şey sanki. Bir şey yok sanki yani hocam.
Gördünüz mü yüzünü? <laughs> Oğlum nasıl güdümlü füze o? Ne lan o? Güdümlü mermi füze ne ya? Oğlum nasıl gittin oraya? O ne? Böyle bir şey yok. Fazla yere... Ulan ben güdümlü mermiyi adam dümdüz giden adama atıyorum. Sağa sol bak şöyle şöyle yapıp böyle hop buraya gidiyor. Adama gitmiyor. Bu adamın giden mermisine bakar mısın? Böyle bir şey yok bu arada. Çok saçmaydı bu. İnanılmaz iyiydi bu ama. Bu, bu, tamam, şaşırtacak bir şey geldi sonunda. Bu hak etti bence kostüm almayı. O zaman bir çevirelim bakalım. Sandy'yi de yine çarktan çıkardım ve Nita geldi bu sefer de. Allah güzel gidiyoruz arkadaşlar. Neden güzel gidiyoruz? Çünkü indirimli kostümdü Nita. Nita kaç elmas şu anda abi? yüz kırk dokuz olarak gelmiş. Bence gayet güzel. Yani bunun üstüne hala bir gizemli kostüm daha alabilme şansımız var. Yani efsaneviden daha ucuza, pardon gizemden daha ucuza efsanevi kostüm de aldık. Şimdi seçede basacağım. Bu hesap için yine güzel bir kostümümüz oldu. Kaç elmas kaldı? iki yüz otuz. Vallahi bir tane daha şaşırma hakkımız var. O bir tane daha şaşırmayı yaptığımız zaman ama işimiz bitecek artık. Elmas kalmayacak. Yani bu demek oluyor ki bir kere daha şaşırdığımda bu video artık burada biter gibi. Artık şu rakibe pas vermeyi gerçekten bırakmanız gerekiyor. Adam çok güzel dodge'luyor bu arada zıplayarak. Kendisini yine tebrik ediyoruz buradan. Ama şaşırmıyoruz. Daha çok taze, yeni şaşırdığımız için. Güzel zıplıyor. Peki olabilir. Güzel bir hareket. Gol atamayacak sanki ama ben öyle düşünüyorum. Tabii ki de trick shot'la sattı. O belliydi bu kesitte varsa. Frank'i götürüyor. Götür bakalım. Kesebilecek misin acaba? Normal. Willow'un zaten çok normal bir özelliği. Bazen böyle çok normal kesitler de gelebiliyor. Güzel bir ulti. Gayet iyi bir ulti. Mico versus Pam var şu anda, bakalım. Hop. Artık bu V S bitece-, bitebilir mi? Bitmeyecek gibi duruyor. Sonsuz bir V S var galiba burada tahminimce. Tahminimce bir sonsuz V S izliyoruz şu anda. Hemen bakar mısınız? Dana gibi bu arada. Hiperli ulti basmıyor mu Mico? Ben mi görmem? Evet, kesti sonunda. Ya şu tarzda satan adamlara ben çok sinir oluyorum bu arada ya. Benim takımıma da geliyor. Mutlaka size de gelmiştir de. Ya arkadaş bitir işte maçı. Neden yapıyorsun bu hareketi? Buna şaşırmamak biraz zordu. Bir Rico ultisi burayı patlatır bu arada. Yani ve karşıda Rico var gerçekten. Bir de kasmasan, kasmadan izleseydik daha tatlı olabilirdi ama neyse. Maşallah Rico'm. Kaçmasan da olur. Çok önemli değil yani. Hepsini mahvettin orada. Dynamike versus Mortis ha. Yakalandın Mortis.
Güzel, güzel, güzel. Bravo. Gol gelmiyor galiba. Geliyor mu?
Number one bullshit guy.
Attı. Karşıdaki sattı. Hiper ulti. Ayıya mı öleceksin sen? Sen ayıya öleceksin de neden hepsi ayıya öldü? Gerçekten anlaşılmayan bir kesit benim adıma. Trick shot. Gol geldi. Seke seke. Nereye dönüyorsun orada? Bir de dönüyor. Adamdan düştü o top. Görüyorsun değil mi onu? Ama adam atsın diye sen önünü açıyorsun şu anda. Ama sen çok saçma hareket yapıyorsun Dynamike. Bu nasıl renk ya? Değişik bir renk. Maç mı bitecek? Yo. Uzatmaya gitti. Peki. Atladın dostum. Takım arkadaşın da diğerine gidip bunu izlemiştim ben sanki. Hatırlıyorum bunu. Ben niye hatırlıyorum bu kesiti? Ben bu kesiti biliyorum sanki. Önceki videolarda vardı galiba. Olabilir, bilmiyorum. Onun üstüne atlarsan öldün sanki ya. Hito. Hito bayılıyorsun. Normal. Pek bir şey yok be kral sanki ya yine. Buradan bir vs üç. Ee, oha ama yani harbiden de. Oğlum dibindeydi lan adamlar. Nasıl kesemediler? İnanılmaz. Bu artık son şaşırmamı da bir yapayım dedim yani hocam. Burada salayım dedim. Bu ne kanka, dibindeler yani. Şu adamı kesememeleri, Piper bir tane vursa. Şurada iç içe girmeseniz bile yeterdi. Biri şu taraftan biri şuradan gelse bir kişiyi kesecekti adam. Ama pes etmemesi de mükemmel bu arada. Şöyle bir üstüme gelen olsa ben pes ediyorum mesela o noktalarda. Salmamak lazım demek ya. Baksana adam kesiyor yani. Abi son şaşırmamı ben yaptım artık ve evet, güzel bir kostümle de yine videoyu kapatmış olacağız. Şimdi öncelikle kayıtlarda evet, gizemli kostüm topla ve efsanevi kostüm topla. Buradan iki tane bir aldık. yüz elli puanı çok da bir şey vermiyormuş. Abi yeni zaten Şövalye Lili geldi. Bunu alacağım. Tabii ki de bunu alacağım. Bu yüzden çarka yazmıştım. iki yüz elmasa bu hesaba şunu alabilmek mükemmel. Lili'de hiç kostüm yoktu bu hesapta bu arada. Ve yine bir şey tamamladım bu arada. Dur, ne tamamladım? Ne oldu? yetmiş beş spreye sahip ol. He tamam. Bunu da almış olalım. Böyle ben hesabı şeyle kapatmak istiyorum. Lili ile kapatmak istiyorum videoyu. Şuradan Lili'yi de seçiyorum ve elli kupada hocam be. Bununla oynanır. Bununla oynayacağım. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Elmasımız otuz bir kalmış. Umarım videoyu izlerken de keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.